Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Pınar yoğurtlu ekmek tarifi yapacağız. Peki nasıl olacak bu ekmek tarifimiz diyecek olursanız hemen içerisinde maya kullanmıyoruz. Sadece Pınar'ın doğal yoğurdunu kullanıyoruz. Çünkü mayanın içerisinde bulunan doğal bakteriler aynı zamanda Pınar yoğurdun içerisinde de bulunuyor. O yüzden biz bu tarifte Pınar yoğurt kullanacağız. Hemen malzemelerimi de saymak istiyorum. Pınar doğal yoğurdum var, unum var, sodam var, sirkem, tuzum, şekerim, burada kabartma tuzum, cevizim, taze kekiğim ve tabii ki de zeytinyağım var. Hazırsanız hemen tarife başlayalım. Hemen yoğurdumu alıyorum. Paketini açıp ve hemen yoğurdumu kabımın içerisine ekliyorum. Bu arada Pınar yoğurt protein ve kalsiyum açısından oldukça zengin bir ürün aynı zamanda. Ve yoğurdumuzu ekledik. İçerisine hemen sodamızı ekliyoruz. Sirkemizi de hemen ilave edelim. Ve hemen bir çırpıcımı alıyorum buradan. Ve şu şekilde iyice karıştırıyorum. Ardından içerisine tuzumu ilave ediyorum. Şekerimi de ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Ve şimdi yavaş yavaş şöyle unumu ekleyip tekrar karıştırıyorum. Ardından hemen burada tuzumu ve kabartma tozumu da ekledim. Onları da şu şekilde karıştırıyorum. Ve hemen içerisine tat katacak olan cevizlerimi, taze kekiklerimi ve tabii ki de zeytinyağımızı içerisine ekliyorum. Hamurumuz burada toparlamaya başlayıp sert bir hamur elde ettiğimiz için çırpıcı bir süre sonra bizim işimizi görmeyecek. Tezgahımızın üzerine hafifçe bir un serpip tezgahımızda hamuru yoğurabiliriz. Ve şimdi hamurum katılaşmaya başladı. Hemen şöyle tezgahımın üzerine unumu serpiyorum ve şöyle elimle hemen hamurumu tezgahın üzerine alabilirim. Ve şimdi hamurumu böyle tezgahımın üzerine alıyorum.
Ardından şöyle hamuru ufak dokunuşlarla toplayıp ardından fırın kabımızın içerisine götürebiliriz. Şöyle hafif un serperek hamurumu tekrardan toplayıp yoğuruyorum. Ve şimdi hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hemen bir hamur spatulasıyla şöyle hamurumu tezgahtan iyice topluyorum. Ve hamurumu hemen şöyle topladım. Ardından çok az bir un serpip tekrardan hamuru artık tezgahımın üzerinden kaldırabilirim. Şimdi yağlı kağıt serilmiş böyle bir tencerenin içerisinde ya da herhangi bir kabın içerisine hamurumu ekliyorum. Şöyle hafif hamurumu yayıyorum içerisinde ve ardından 200 derecelik önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yarım saat kadar pişirip artık servis edebiliriz. Ve Pınar yoğurtla yaptığımız ekmeğimiz fırından çıktı. Mis gibi de kokuyor burası. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.